Şimdi bu fabrikayı kainatın, kainat fabrikasının, yani kainat işlek bir fabrika mıdır? Evet, işlek bir fabrikadır. Bunun bir manevi veçesi var, bir maddi veçesi var. Maddi açısından düşünürsen bu kainatta inorganik maddeler daima organik maddeye dönüşüyor. Yani taşlar, tozlar, topraklar organik maddeye dönüşüyor, bitkilere dönüşüyor. Bitkileri hayvanlar yiyor. Allah Celle Celaluhu hayvanların cesetlerini bitkilerden örüyor. Bitkileri hayvanlar yiyor. Hayvanları insanlar yiyor. İnsanların bedenini Allah Celle Celaluhu o yediği hayvanlardan örüyor. Bu kainat sürekli bir dokuma tezgahı gibi işlek bir fabrika. Bu kainat fabrikasının eczası, bütün parçaları, bütün fertleri, efradı ve bütün türleri, çeşitleri alet ve edevatıyla, aletleriyle, gerekli malzemeleriyle arasında hakimane bir muarefe. Hakimane ne demekti? Maksatlı, kasıtlı demekti ya hani. Maksatlı, kasıtlı her birleri arasında bir muarefe var. Sanki hepsi birbirini tanıyor gibi her birinin yüzü birbirine dönük. Her birinin yüzü birbirine bakıyor. Yani elma sanki seni tanıyor gibi elma ağacı sana elma getiriyor. Sana uygun elma getiriyor. Aranızda bir muarefe varmış gibi. Sanki biz, çok özür dilerim, öküzleri dedelerimiz bir savaşta mağlup etmişler gibi onların torunları etlerini ve sütlerini, boyunlarını bize uzatıyorlar. Allah'ın onlara verdiği ülfet ve ünsiyetle kesilmeye razı oluyorlar. Sanki bir yerde dost olmuşuz. Birbirimizi seviyoruz. Halbuki hayvanat tayfesi ne bizi tanıyor ne bizi kendisi seviyor. Değil mi? Öyle bir sevgi de yok.